Bak iyice şey yaptı, kendini tamamen çıkartacak neredeyse. Çekirge deri değiştiriyor. Ya da bilmiyorum, bunlar da tabii kelebek gibi, koza gibi şeydenmiş ama yok, onun şekli o, bacakları macakları orada. Ya büyüdükçe böyle bir deri değiştirme şeyi yapıyorlar. Ama belki de ben çekirge çekirge diyorum, başka bir şeydir bu. Ama yok, peygamber devesi olamaz bu. Çekirge yapı olarak. Gene kaybettim. Ha, şurada. Arkadaki deri parçası gibi şeyler. Az bir şey kaldı kurtulmasına. Bak çekiyor. Ha bak çıkarttı. O kuyruk gibi bir şey var ama o tamamen çıktı şimdi. Ha evet, kuyruk gibi bir şey o arkasındaki, o en son çıkarttığı neyse oradaki. Ha, ne böceği acaba bu? Ama çekirgeye benziyor aynı. Bana doğru geldi. Beni annesi mi sandı acaba? Bak bana doğru geliyor. Beni annesi zannetti herhalde. Ya da çekme diyor bana. <laughs> Belki de o. Ama kuyruğu ne kadar uzun bir şey bu ya. Yapı olarak çekirgeye benziyor da. Çıktıktan sonra böyle hareketlendi. Ama bana saldırmasın da. Saldırmaz herhalde. Tabii küçücük çekirge zaten, her taraf saldırsa ne olur da. Ama evet, arkasına kuyruk gibi bir şey sürükleniyor yani. Bak, görüyor musunuz bilmiyorum.